Herkese selamlar gençler, nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Bugün Left 4 Dead 2 oynuyoruz. Yanımızda Samet, Yiğit, Emre var. Hepiniz hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
I just pull up to the east side, butter keep me westin'. You starting something, but nothing still you was testing. My clip got a degree, cause you a lesson.
Şöyle sen başlat.
Ve evet.
Ben ufak bir dipnot geçeyim. Left 4 Dead 2'yi ilk defa oynayacağım. Bu da ufak bir dipnot olsun.
Oo.
Left 4'ü bitirdim ama ikisini bitirmedim.
Ya aynı şeyler mi abi?
Evet arkadaşlarım, gazamız mübarek olsun.
Aşağıdan Twitch ve Discord kanalımıza gelebilirsiniz.
Cici.
Beraber oynayalım.
Bu arada çok güzel oyun oynarız biz arkadaşlar.
Beraber oynayabiliriz.
Kendimizi övmeyi böyle seven bir ekibiz.
Oo.
<laughs> Tabii egomuz yüksektir.
İzleyenlere de buradan <laughs>
<laughs> Biz çok egoluyuz arkadaşlar.
ve helikopter sahnesinde hani belki bir şey durumu olabilir. Ses fazlalığı falan hani Ardacığım hani onun için dikkat.
Aynen. Ben bir şey yapacağım. Şu helikopter sensigesi bir tık daha kısacağım çünkü sesiniz duyulmuyor.
Evet. Evet. Evet, kulaklar sağır.
Kahretsin.
Hı, kıstım iyice moruk ben.
Bizi beni almadı.
Boş yere anlat. Ciddisin değil mi?
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Alın abi kitinizi. Hazır mısınız?
Hadi.
Değiliz, bir dakika, almadım. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir açılabilir miyiz?
Bak Arda sen de kit almadın, haberin olsun mu?
Aldım.
La oğlum ne ara gittin?
Aldı.
Kardeşim o öyle oynanmaz bak.
Şu pistolün mermisi bitmiyor ya, çok hoşuma gidiyor.
Burada değişik bir tane yaratık var.
Nerede?
Şu an bana geldi.
Manyak. Manyak.
Öl artık lan.
Kardeşim bana sıkmayın ama.
Hı,
Beyler, katana isteyen varsa burada var.
yok.
Ben istiyorum. Nerede?
Gel benim yanımda. Aa, katana değilmiş lan.
Geliyorum.
Yakın dövüş silahı. Beyzbol sopası gibi bir şey. Fırıncı küreği ama.
La oğlum o kriket sopası lan.
Hayır, hayır.
Fırıncı küre.
Fırıncı küreği.
Ah beyler yardım.
Aa, Arda ölüyor, Arda ölüyor, Arda ölüyor.
Ah lan üstüme zıpladı, çabuk gelin.
La oğlum artık.
Arda tek başına böyle.
Kit please, kitim yok.
Beyler.
Almamışım cidden.
Gel gel, ben sana basıyorum, gel. Gel yaklaş.
Arda'ya basıyor musun ne?
Lan
Bak attım. Öyle
Lan asit.
lan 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 lan.
yok yok.
Abi kit basın. <laughs>
Ya gel.
Kit bastırınca bana 18 can kaldı da.
Gel.
Tamam basılmış lan, basılmış tamam.
Beyler balkondan gideceğiz ya.
Evet, balkondan gideceğiz.
Bunu bilmeyen mi var ya? Kardeşim bir dakika açılabilir misin? Bir dakika. Bir dakika.
Oğlum önüme niye geçiyorsun? Bu ne? O al al beleş. Beyler şurada şey var bak. Adını unuttum.
Ha ha, yeniden doğdurtma mı?
Al şu.
Adrenalin, adrenalin.
Ha, adrenalin. Aldık adrenalini.
Evet. Hadi bakalım. Arda çok güzel.
Aa, aşağı gidiyordum.
Alarmlı bomba mı? Ne?
Kanka o düşmanlar...
Yardım edin, yardım edin, yardım edin, yardım edin.
Lan.
Yardım edin. Arda sağ tık yap, sağ tık. Yanına gel.
Lan oğlum ya.
Oğlum.
Ya abi.
Geberdim, bittim, parçalan.
O beni aşağı attı biliyor musun? <laughs>
Ya abi çıldıracağım. Neden böyle oynuyorsun?
Bir önceki el beni aşağı attı o.
Lan. Bak beni ittiriyor. Lan.
Hadi beyler devam. Bir çıkın artık.
Haydi.
Arda düşüyordum <laughs> oğlum.
<laughs> Lan Emre arkana dikkat et lan arkana.
Çek oğlum.
Oğlum arkana dikkat et diyorsun, beni vuruyorsun. Kanser gameplay abi, muhteşem.
Aa ki ki ki.
La oğlum beni vurmayın lan. La oğlum.
Oğlum önüme geçmeyin bak. Söveceğim ama.
Oğlum atlıyorsun, ne yapabiliriz?
Ben atladım lan.
Beyler burası sıkıntılı.
Bekle çık.
Beyler bence çekilin oradan.
Boomer kısmı, boomer kısmı, çık çık boomer kısmı.
Çekil çekil. Bir şey yaptım ben.
Çok iyi.
Gitmeyin oraya, gitmeyin oraya.
Onu takip ediyorlar. Çıkın çıkın, onu takip ediyorlar.
Gitmeyin oraya, gitmeyin oraya, gitmeyin oraya. Ananız. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum.
Aa lan.
Bir şeyler oldu.
Ölüyoruz beyler.
<laughs> Çok iyi ya.
Yok.
Geçiliyor mu? Ha. Şurada bir şey var. Aman aman abi, aman abi. Hamur abi. O ne abi? Aga biz geri döndük geldiğimiz yere, ne yapıyorsunuz?
Hayır be.
Hayır, geri dönmedik, ileri gidiyoruz.
Aa testere lan.
Testerenin şarjı çok çabuk bitiyor, bu biraz şey.
Neyse boş ver bunu. Beyler şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Balkona gelin.
Şurada bir şey var. Gel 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 Dark. Dark al şunu.
Bu tarafa gelin, bu tarafa.
Dark al şunu. Al şunu al. Heh.
Beyler burası sıkıntılı bölge. Emre tek gitme bence. Arkanı bakma. Arka.
La oğlum ya.
Burada bizim ağzımıza sıçtılar Emre.
Abi sakin olun.
Yok bir aşağı katta var ya, içimizden geçecekler.
Arda'nın öldüğü sahne. Arda burada biraz şey böyle.
Evet evet. Evet.
Hüzünlü böyle.
Beyler.
Ben burada
La oğlum.
Beyler bir lootlayalım hemen gidiyorsunuz ya. Neyse hadi girin ya. Sokarım borusuna.
<laughs>
Oğlum şu asansöre binince aklıma Max Payne geliyor.
Bırak bırak onu, bırak bırak, kalsın orada.
Gel lan buraya.
Var bu arada. Bomba falan var oğlum.
Basıyorum. Bastım.
Aa, bomba varsa geliyorum bir dakika.
Deepon canına dikkat et ha.
Hop selamünaleyküm.
Bak kardeşim bak. Mark Henry.
Ben de işte o
Mark Henry. Kanki yeşil bombalarınızı kullanın. Direkt ortaya atın bak. Beni dinleyin. Yeşilleri kullanın.
aynen onlar şey.
Bomba sağ tarafa.
Ben atıyorum, ben atıyorum.
Ortaya değil bak. Sağ tarafa. Şu tarafa.
Ben atıyorum tamam. Ha biliyorum.
Ortaya atma bak bize seker.
Ha biliyorum biliyorum.
Lan bize seker bak. Dikkat et.
Ha tamam oldu.
Beyler hemen Uzi'ye saldırmayın. <laughs> Sonu kötü oluyor.
Uzi'yi alabiliriz bu arada bomba attıktan sonra.
Sen direkt bombayı salla.
Ben de şu alarmlı bombayı sallayacağım. Tamam mı?
İlk başta alarmlı bombayı atsın.
Hadi beyler.
İlk başta alarmlı bombayı at.
Aynen aynen, ilk başta alarmlı bomba.
At alarmlı bombayı.
Hadi git. Beyler Uzi'yi alın.
Oha charger.
Emre ölüyorsun Emre.
Oğlum canım yok ki. Kit olan bassın bana, kitim yok.
Aa.
Yok bende de. Evet, Dipmo öldü.
Bende var, basayım birazdan. Emre asansörde kal. Yanıyorum. Yardım edin beyler, böyle olmayacak bu.
Önüme geçmeyin ama.
Kim kit istiyor? Gel Emre.
Ben.
Koru beni. Arda ilerle kanka.
Sağlık şeyi verdim Emre'ye.
Eyvallah.
Ben verdim oğlum, sen niye?
Hayır, ben sağ tık attım, bir şey verdim Emre'ye.
Yolu unuttum. Neredendi? Şuradan galiba.
İleriden ileriden.
Beyler burada ne var? Yine bir kit aldım. Güzel.
Tamam.
Oğlum. Oğlum ben
Çıkın da çıkalım artık şuradan, gelin.
Pompalı pompalı pompalı. Ben pompalıyı aldım.
zaten herkese var pompalı.
Hani lan o daha iyi.
Aa, biri beni çekiyor. Lan!
Geldim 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 gel.
Lan gel.
Çabuk olmamız lazım yoksa gebereceğiz.
Çıksak iyi olur.
Bomba var.
Ver
Çıksak iyi olur. Gelin benimle.
Ya dur ittirme ittirme, yandım işte ya. Zombi var lan.
<gasps>
Oğlum.
Beyler çıkmamız lazım. Pompalılar önden. Gelin şurada.
Gel.
Safe kapı neredeydi burada hatırlamıyorum. İleride galiba.
Samet takip edin de yanıyorum ben. Gel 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 beyler.
Safe'i bulmak lazım.
Ölü canlandırma aldım.
Şuna dikkat edin.
Ölü canlandırma aldım.
Bende de var o.
Düşüp düştüm yardım yardım. Hunter mıydı neydi bunun ismi?
Beyler ölmeyin.
Bana vurmayaydınız iyiydi be.
Kroş canına dikkat et.
Hallettim.
Kroş git bas. Beyler safe odası burada, gelin. Kapatma lan hemen.
Ha, burası niye bana şey yaptı basmadınız?
Gel gel.
Gel.
Hı,
Tamam.
Oh.
Güzeldi. Beyler bakın biriniz şu şeyi alın. Canlandırma kitini.
bende var o galiba. Heh, tamam. Hadi bir dakika.
Tamam.
Uzi'yi de alalım abi veya pompalı mı Uzi Uzi.
Bir dakika bir durun. Bir sessizlik. Evet, ikinci bölümden devam ki.
Açıyor muyuz?
Açıyorum.
Hayır dur dur.
Çok geç açıldı kapı.
Tamam aç aç, bu iyiymiş. Aç. Hadi bakalım.
La oğlum bana sıkıyorsunuz he ama.
Vallahi ben sıkmadım. Lan mermi ne ara bitti? Ha yok.
Pompalınınki çabuk bitiyor ya.
Oh shit.
Burada soda Arda <laughs> Arda çok güzel ya.
<laughs>
Arda izlemek keyif veriyor. Tüp var mı?
İlk yardım çantası atmam lazım.
Tüp atalım beyler.
Dur.
Tüpü al kanka.
Dur dur dur. Kendimi sarıyorum.
Lazım olur.
Dur.
Şimdi bak ne yapacağım? Yakacağım buraları.
Bra moment bra.
Şuna sıkmayın. Öldür lan onu. Lan.
Aga o nasıl fırlatma şekli, ver şunu ya.
Ya oğlum bir sus. Zombileri bulamadık ki. Tam böyle yerine at onu. Kullanma bence.
Zombileri öldürdüm.
Yaktım ben.
Daha oğlum ileride var.
<laughs>
Şunu alın başımdan şunu. Aha bu kapı.
Gelin beyler.
Beni almadınız.
Boomer var beyler içeride. Boomer var.
Yavaş.
Boomer.
Beni almadınız. Alo. Wow.
Gel oğlum. Beyler bir tüp daha var.
Oha zıpladı.
Aa çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Öldürün onu. Çok kötü yerde attım tüp, haberin olsun.
Öldürdüm.
Emre can bas kendine.
Burada taramalı var. Molotof aldım.
Ver lan baltayı. Çık bakayım.
Molotof. Oğlum bura ne lan? <laughs>
Çık çık buradan bir şey yok. Beyler benzin var bende.
Oha.
Bu taraftan gideceğiz beyler. Yanlış tarafa gidiyorsunuz. Bu taraf.
Lan zombi var, onu öldürüyorum bu taraftan diyorsun ya. Arkana bak.
Gördüm gördüm. Let's go baby.
Bekleyin abi, bekle bekle bekle, şey atıyorum şey atıyorum, kaç kaç kaç. Yaktım. Yaktım, kaçın kaçın, yaktım kaçın.
Ya oğlum onu öyle atma lan biz varken.
Ay ölüyorum ölüyorum.
Arda. Arda.
Harbiden ya.
Ya oğlum. Ya oğlum.
Arda dikkat et.
Kokuya geliyorlar. Ben bir şey buldum, basıyorum kendime.
Beyler siz bir geriye bak. Geriye çıkın siz. Bak sizin canınız az. Dipmo çık Dipmo. Ben de ölüyorum ya. Sıkıştım lan.
Ben de sıkıştım kanka.
Kanka çıkamıyorum adamlar.
Sağ tık at, sağ tık atın, sağ tık atın, sağ tık atın. Sağ tık atın kanka sıkıştığınızda, ben öyle kaçıyorum.
Ya ben attım da adamlar öküz gibi.
Abi benim mouse bozuk. Arada böyle silah gidip gidip geliyor.
İlk yardımı olan var mı?
Tekerlek kendi kendine çalışıyor.
Yardım yok.
Beyler bu soda görevi mi ya? Gelin hadi.
Aynen bu büyük ihtimal o.
Yalnız beni korumanız lazım.
Beyler zombi sesi geliyor beyler.
Şeyin içinde.
Dipmo sen çok sıkıntılısın, haberin olsun.
Burada pompalı var. Beyzbol sopası var.
Bende ölenleri kaldırmaya yarayan alet var bu arada, haberiniz olsun.
Tamam tamam.
Beyler bura bir tık sıkıntılı. Kanka at yeşili, yeşili at, yeşili at Yiğit. Çok geç.
Attım ben, attım ben, attım ben, attım.
Çok geç.
Zaten bende yeşil.
Ben mermimi şu burada harcamayacağım. Soda görevi sanırım ya.
Lan lan tuttu beni, beni tuttu, beni tuttu.
Sağ tık, sağ tık. Aklınızda bulunsun, tutan direkt sağ tıkla.
Ne? He.
Yani sol tık işlemiyor diye biliyorum.
Burada çok sesler geliyor. Burada büyük bir şey var büyük ihtimalle.
Bakayım. Şurada bir şey var. Benzin şeyi. Bekleyin. Önden gitmeyin. Sıkmayın, sıkmayın. Dur.
Şurada kapı var.
Tüp aldım beyler, tüp aldım. Tüpü atabilirim.
Oo beyler gelin.
Bekle bekle, tüp aldım. Tüpü atayım mı?
Ananı supas aldım beyler. Supas aldım.
Ah dur dur dur. Şuradan şunları ben bir içeyim yoksa ben öleceğim.
Supas alın beyler. Bak pompalı kullananlar. Supas daha iyi.
Tamam.
Aa, spas ha, şurada.
Beyler bunun da mermisi az lan.
Lan bir dakika. Hı.
Yok kanka öbürünün daha az.
Bence can bulmamız lazım iki tane.
Tüp aldım beyler.
Neyi bulacağız?
Aha benim bir canım var lan.
Can. Evet
Kanka tank,
Lan
işte.
kanka tank, kanka tank, kanka tank.
Beyler bir şey oluyor. Beyler bir şey oluyor. <gasps>
Tank, tank. At onu at.
çık çık çık.
Beyler yeşil molotof at.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya Yiğit.
Yiğit gel. Yiğit gel Yiğit.
Ananın amı.
Ya oğlum Samet geri kaç, geliyor. Geliyor.
Geri kaç.
Sıkın ona, sıkın ona.
Kafama attı.
<laughs> Ya çek supas.
Öldü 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 öldü.
Help me.
Öldü Ago rahat.
Son canın olabilir Arda bu arada. Emin değilim.
Yardım edin, yardım edin, yardım edin. Ölüyorum. Ölüyorum. Ya abi saat
Sıkmayın abi, sağ tık atın. Ağzına sıçtınız adamın benim de. İkimizin de ağzına sıçtınız.
siktirin gidin ya.
Şurada dombili var beyler.
Neden kaçın.
Ya oğlum arkada zombi. Burada bir yerde cadı olması lazım.
Boomer var.
Dikkat edin.
Her tarafımız ya aman.
Cadı en sevmediğim şey bu arada.
Orada biri var ha. Yavaş yavaş yürüyor Keko.
Alarmlı bomba varmış şurada. Nerede? Beyler.
Burada bir yerde cadı vardı hatırladığıma göre.
Bir şey oluyor. Ayda öldük.
Saldırı geliyor. Saldırı geliyor.
Ananı sikeyim beyler, kaçın kaçın kaçın.
<laughs>
Çekilin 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 çekilin. Beyler yardım yardım yardım. Öldüm ya. Lan saat oğlum.
Ben de
Oğlum ne yapayım? La oğlum biri düşmüş.
Git kaldır onu.
Arda bir dahaki ölüşün ölmen demek. Ya da ben seni canlandırabilirim. Bende distribütör var.
Birini şu yeşil alın, çok lazım olur.
Bir dakika şu distribütör bırakmıştım şuraya. Heh, alayım onu.
Canım çok az ya.
Tüp aldım.
Bu ne lan?
Kanka.
Canım gittikçe düşüyor bu arada.
Burada cadı olmuş.
Ben daha fenayım oğlum.
Dikkat et.
Aha molotof var. Beyler alarmlı bomba var. Alın şunu.
Şunu alsanıza.
Bomba bize çok lazım olacak. Arda tüpü sal kanka, boş ver.
Ben yukarı bakıyorum.
Tüp bizi bitirir.
Beyler ben önden gideyim. Benim canım fazla ya.
Alarmlı bomba aldım.
Burada, beyler, canı az olan burada medkit var.
Hani lan?
Nerede?
Burada burada burada.
Arda al bas kanka.
Bak şurada.
Aman
Beyler sıçtık sıçtık. Emre Emre.
Kanka bak
Sağ tık,
Sağ.
bir dair.
sağ tık.
artık bir şey yok onda bu arada. Onu
Kanka bunda.
Şey atayım mı? Alarmlı bombayı atın dediğinizde atarım.
Beyler benim herif yavaş yavaş ölmeye başlıyor, haberiniz olsun.
Bende kusmuk var. Beyler bekle.
Beyler soda çalacağız.
Bekle. Sessiz halledeyim.
Bakın şunu uyarayım. İçerisi çok böyle şey gibi olacak.
İçeriye alarmlı bomba atarım.
Kanka içerisine...
Aa bu bölüm mü? Abi burası çok sıkıntı bu arada.
Beyler kapıyı açıyorum, alarmlı bombayı atıyorum.
Dur şimdi.
Dur lan, atma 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 atma.
Heh. Keleş var lan burada.
Çekil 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 çekil. Nerede benim silah? Ah şu keleş. Ah, keleş candır abi.
Medkit var iki tane. İki tane.
Benim canım çok azdı, basmam lazım.
Hatta dört tane var oğlum. Herkes bassın.
Herkes kendine bassın. 4 tane medkit var. Gel.
Beyler mermilerinizi fullleyin.
Git kanka gel.
Bak burada şey de var ha. Farklı sniper türleri de var. Oto var. Alacaksanız alın.
Oto aslında ben alırım.
Scar var lan. Scar var beyler.
Ben her şeyi fullledim.
Çok güzel bu arada. Ben çıkarabiliyorum.
Scar olmaz ya. AK'niz. Bomba atar var mı burada?
Yok lan AK daha iyi.
Var.
Hadi gidelim.
Basıyorum.
Beyler. O zamanlar silah bastı değil mi?
Şunu da alalım.
Bak.
Bastım.
Can.
Bu.
Adamla konuşuyorum.
Bu da iyi değil.
Adamla konuşmuyor. Anons yapılıyor şu an.
Ha.
Abi şimdi.
Bu ne abi?
Ne?
M4 şey galiba.
Hadi abi.
Her taraftan zombi gelecek. Her taraftan zombi gelecek şimdi.
Hayır abi şimdi markete giriyoruz. Soda gibi bir şey alıyoruz.
Açsana.
Buraya getiriyoruz beyler.
Aynen.
Ama içerisi Şampiyonlar Ligi gibi. Birazdan
Tamam içeriye ben atarım.
Yok. Buraya getirmeyeceğiz.
göreceksiniz.
Buraya getirmeyeceğiz. Farklı bir yer var.
Arda tek girme bence. Yok kanki buraya atıyoruz.
Bombayı atıyorum içeriye.
Arda arkana dikkat et.
Aa, Samet sen dikkat et.
Bombayı atıyorum içeriye. Alarm bombayı attım.
Arda çok kötü yerdesin.
Neredeyim?
Ben de attım, kaçın. Kaçın kaçın oradan. Beyler kolayı alacağız ha.
Aa, charger, charger, charger. Beyler kusmuk atıyorum. Bekle bekle biraz. Bitsin diye. Heh, tamam. Beyler giriş oradan he, haberiniz olsun.
Beyler kolayı aldığımız gibi yığılacaklar içeri. Safe olmamız lazım.
Alıyorum.
Almaya gideyim mi?
Gel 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 gel. Almadık daha.
Beyler aldım. Koruyun beni.
Tamam.
Aga dışarıda biz ne yapıyoruz? Ölüyoruz. Muhteşem.
Oğlum içeri gelin.
Aga içeri gelin diye niye söylüyoruz biz size?
Tamam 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 gelmeyin koruyun.
Aga beni dışarıda bıraktınız gittiniz.
Beyler beyler beyler. Kaçıyorum kaçıyorum. Koruyun beni koruyun beni. Beyler.
Lan oğlum yardım yardım.
Beyler kola çok kötü yerde.
Öldürdüm. Öldürdüm.
Aldınız mı kolayı?
Lan bomba var orada. Aldım.
Aldım ben de ben de.
Tamam yürü takip et beni gel.
Tamam.
Biliyorum kanka gideceğimiz yeri biliyorum. Şuradan merdivenden yukarı sağdan.
<clears throat>
Ne saçma bir görev bu ya.
Değil mi? Adamın canı hizmetçisi oluyor.
Şey öldü mü lan? Kroş öldü mü? Ha peşinden geliyormuş.
At at. Oh. Evet arkadaşlar.
Harbiden o.
Hoş geldiniz yar. Yüreğime ah.
Ben öyle.
Nereden gözüküyor?
Beyler şimdi ne yapıyorduk hatırlamıyorum.
Buraya buraya gel gel.
Ah beyler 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 beyler. Oh,
Emin misin bu?
Ha, hatırladım hatırladım. O aynen galiba orada.
Eminim eminim, gelin oğlum.
Ne vardı lan öyle?
Ama havada vurdu ya.
Hunter kanka öldürdüm.
Hunter ama.
Hunter Hunter öldürdüm.
Ha, burayı da hatırladım. Ben hep tek oynadım, sıkılıyordum lan.
Aa, orada sıkıcı tükürükçü var, tükürükçü var. Boomer'ı öldü.
Tükürükçü namı.
Abi oto var, Scar var, tüp var, tüp var.
<laughs> Scar nasıl bir şey acaba? Dur bakayım.
Adrenalin var.
Yok ya. Ben keleşimi alırım aynen.
Scar iyi değil ya.
Ben aldım vallahi.
Çünkü tık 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 yapıyor. Hoşuma gitmiyor.
Beyler tüp. Tüp var bende.
Biz drive-by'cı olduğumuz için Yiğit keleş devam. Molotov var şurada.
Abi tükürükçü var.
Tükürükçü var.
Öldü.
Hadi beyler. Bismillah. Burada sıkıntılıydı sanırım. Ha, safe'deyiz lan, gelin.
Evet.
Gel gel.
Gel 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 gel. Bu safe'te videoyu bitirelim gençler. Bu safe'ten devam edeceğiz sizlerle birlikte. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.